Evet, vaka sayısı her geçen gün artıyor. Özellikle son kırk günde e, harita neredeyse tamamen kırmızı oldu. E, tabii Sağlık Bakanlığı e, kırmızının tonlarını ayarlamıyor. Yani mesela yüz binde yüz vaka üzeri kırmızıysa eğer yüz binde beş yüz vaka üzeri de kırmızı oluyor. E, o nedenle yüz binde yüz üzeri ve iki yüz üzerini birbirinden de ayırmak gerekiyor. E, Türkiye'nin bütün haritası koyu kırmızıya doğru dönüyor.
Hı hı.
E, neden bunlar oluyor? Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi e, A K P hükümetinin, Sağlık Bakanlığı'nın e, ve en tepedeki insanların e, vatandaşa ceza keserken maskesiz gezenlere, e, lokantacıları yasaklarken, kahvecileri yasaklarken, müzisyenleri yasaklarken kendilerinin e, cenaze namazlarında dip dibe durmaları ya da bugün olduğu gibi A K P Kongresi'nin e, hınca hınç dolu olup e, adeta Türkiye'de bir virüs patlamasına neden olması. Daha önce de mesela e, Cumhurbaşkanı Karadeniz gezilerinde ya da <clears throat> çeşitli sebeplerle gittiği yerde yaptığı mitinglerde ne maske, ne mesafe, ne de hijyen kuralları uygulanmıştı. O yüzden bu artışların e, vebali elbette ki bu süreci yönetemeyenlerdedir. E, bir de tabii